Buyurun Nazlı Hanım.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Bakın, her şey benim hatam. Başka hiç kimsenin bir suçu yok. Adamın üzerine yerleştirilmiş bir çip olabileceğine dair Uzay Başkan beni uyarmıştı. Ama ben kişisel problemlerim nedeniyle ne yazık ki unutmak gibi bir hataya düştüm. O nedenle de her türlü sorumluluğu almaya hazırım. Bakın ben bu işe başladığım günden beri daima canımı ortaya koyarak çok yürekten yaptım bu işi. Bu ülke, bu devlet, bu millet için daima gururla çalıştım ama gereği neyse onu da yapacağımı bilin isterim.
Biz yaptığımız araştırmanın sonucunu söylemek için geldik. Adamın içinden verici falan çıkmamış. Taramalar yapılmış. Hiçbir şey çıkmamış. Konunun sizinle alakalı olmadığını ve soruşturmayı kapattığımızı söylemek için çağırmıştık sizi.
Anlamadım. Çok pardon, nasıl yani?
Uzay Başkan taramayı yaptırmış. Bir şey çıkmamış. Ha, sadece rapor dün geldi elimize.
Uzay Başkan biliyordu yani, öyle mi?
Evet, dün öğrendi.
Teşekkür ederim. Seni öldüreceğim. Çok özür diliyorum. Çok pardon Sayın Başkanım. Sizi öldüreceğim. Biliyordunuz ve bana söylemediniz, öyle mi?
Yaptığımız işi ne kadar sevdiğimizi tekrar hatırlamamız gerekiyordu. <clears throat> Özellikle de sen.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki.
Nazlı. Nazlı durur musun? Nereye gidiyorsun?
Emredin başkanım.
Ya birbirimize şaka da mı yapmayalım yani?
Şaka.
Evet şaka.
Şaka mı bu?
Evet şaka bu.
Güldürmedi. Bu ne biliyor musunuz? Çok özür diliyorum. Çok affedersiniz. Ama bu olsa olsa ayılık.
Hiç ağzına yakıştı mı böyle bir cümle? Ayrıca kalbimi de kırdın.
Kalp. Kalbinizi kırdım. Kalp değildir o. Mikroçip falandır.
Nazlı.
Uzay Bey, buyurun.
Nereye götüreceğinizi biliyorsunuz.
Evet. Halledeceğim. Nereye götürüyorlar?
Gideceği yere varınca söylerim.
Bana güvenmiyor musun?
Sana güvenmeseydim yaşıyor olmazdın. Gidelim.
Nazlı epey kızdı bana.
Kızar tabii. Yerden göğe kadar haklı. Neyse boş ver şimdi. Geçti gitti. Evet. Ne durumdayız?
Araştırmaya devam. Benzin istasyonundaki bütün görüntüleri imha etmişler.
Bir görgü tanığımız vardı.
Evet. Robot resmini çizip dağıttık.
Güzel. Gel.
Başkanım, şimdi haber geldi. Altay Bey uyanmış.
Bir gidip bakalım. Belki işimize yarayacak bir şey buluruz.